Biz olmak ne demektir bilir misin? Orta Asya'dan Anadolu'ya at sürerek bir düşü diriltmektir bozkırda. Kim var denilince sağına soluna bakmadan ben varım demektir. Hangi şart altında olursa olsun elini taşın altına koymaktır korkmadan. Şanlı tarihinden aldığı güçle, ufukları aşan bir hayalle geleceğe göz dikmektir. En çaresiz anlarda dimdik durarak çaresizlerin çaresi olmaktır Türkiye olmak.
Biz bize yeteriz Türkiyem.